Gelin isterseniz bunu biraz çıkararak yapalım. Kıyafetlere tıklıyoruz bak. Ama kıyafet. Ondan sonra hayvanlara basıyoruz. Hayır, hayvanlara basmıyoruz. Ve Paskalya'ya basıyoruz. Paskalya deyince tavşan çıkıyor. Ve oradan pembe olanı alıyoruz. Bakın. Ben de buna bir şey demeyin. Zaten artık böyle paralı olduğu için bakın size ne paralı. Bu gri paralı olduğu için aslında anneniz veya babanızı sorun veya ablanız falan her şeyinize sorabilirsiniz. Eğer izin veriyorsa alın. Ama ben de bilmiyorum nasıl alınıyor. Fuşya'ya, evet, buradan pembeye tıklıyoruz. Bakın zaten var. Yazıyor. Pembe diyoruz. Bir, bir de sonra siz yine bir kağıda yazın. Bir siz bir kağıda yazın. Ondan sonra ondan sonra Ben ne yapmıştım ya? Bakın her şeyin fuşyasını alıyorsunuz. Bakın kirpik bile fuşya olsun. Ama siz istediğiniz kirpiği alabilirsiniz. Ondan sonra rujlara tıklıyoruz ve onda da fuş şimdi aç. Fuşyayı alıyorsunuz ve çok güzel oldu. Bye bye.